Evet değerli konuklar, şimdi de sizleri 2 yaşında çok genç bir üniversitenin tanıtım videosu ile baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Emek, özveri. Yerel değerlerden kopmadan evrensel değerlere ulaşan, yerel değerleri evrensele, evrensel değerleri yerele taşıyan uluslararası bir üniversite olma hedefi. Covid-19 sürecinde kendi yazılım ve sistemleriyle eğitim ve akademik faaliyetlerini kesintisiz sürdüren Malatya Turgut Özal Üniversitesi, kuruluşunun ikinci yılında model alan değil, model olan bir üniversite olmuştur.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi 18 Mayıs 2018 tarihinde kuruldu ve Eylül 2018 tarihinde eğitim ve akademik faaliyetlerine başladı.
Rahmetli Özal'ın adını memleketinde yaşatmak için Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nin kurulmasına
Üniversitemiz rektörlüğüne 6 Eylül 2018 tarihinde Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut atandı. Üniversitemizin ikisi il merkezinde olmak üzere toplam 8 ayrı yerleşkesi bulunuyor. 6 fakülte, 2 yüksekokul, 9 meslek yüksekokulu ve 1 enstitüyle 11 araştırma ve uygulama merkeziyle eğitim ve akademik faaliyet devam ediyor. Fakültelerimiz: Tıp Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, Ziraat Fakültesi, Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi. Yüksekokullarımız: Sivil Havacılık Yüksekokulu, Yabancı Diller Yüksekokulu, Meslek Yüksekokulları, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Akçadağ, Arapgir, Battalgazi, Hekimhan Mehmet Emin Sungur, Darende Bekir Ilıcak, Doğanşehir Vahap Küçük, Kale Turizm ve Otelcilik İşletmeciliği ve Yeşilyurt Meslek Yüksekokulu. Üniversitemiz bünyesinde 11 araştırma ve uygulama merkezi faaliyet yürütüyor. Kayısı ve ürün geliştirme, atçılık ve atlı sporları, arı ve arı ürünleri geliştirme, psikolojik danışma ve rehberlik, geleneksel ve tamamlayıcı tıp, sürekli eğitim, uzaktan eğitim, hayat boyu öğrenme, Türkçe öğretimi, kadın ve aile çalışmaları ve kariyer uygulama ve araştırma merkezi. Malatya'nın incisi kayısıya bilimsel bakıyoruz. Patenti ve bilimsel çalışması Rektör Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'a ait olan probiyotik katkılı kayısı ekstresinin üretimi üniversitemiz bünyesinde yapılıyor. Covid-19 sürecinde üniversitemizde elde tahrişi azaltan dezenfektan üretimi yapıldı.
Sağlık Bakanlığı ile yapılan protokolle beşeri tıbbi ürün tanıtım temsilcilerine yeterlilik belgesi eğitimlerini veriyoruz. Turgut Özal Müzesi ile 8. Cumhurbaşkanımız merhum Turgut Özal'ın anısı üniversitemizde yaşatılıyor. Milletimizin ve coğrafyamızın beklentilerini ve hedeflerini kendi vizyonumuz ve misyonumuz olarak belirledik. Meselesi memleket olan, meselesi Türkiye olan herkesle beraber ülkemizin ve insanlığın refahı için çalışmaya ve üretmeye hazırız. Malatya Turgut Özal Üniversitesi. Bilim, emek, özveri.
Evet, öncesi ve sonrası videomuzu izliyoruz. Üniversitemiz dedik 2 yıllık bir çok genç bir üniversite.
Evet, bu yapılanmada emeği geçen ve çok yakın zamanda aramızdan ayrılan üniversitemizin hamilerinden değerli büyüklerimiz Vahap Küçük ve Ali Akyüz amcamızı da burada rahmetle anıyoruz. Evet, kıymetli konuklar, şimdi de konferansımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın Rektörüm Profesör Doktor Aysun Baykarabulut hocamı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Evet. Başlamadan önce söylediği rahmetli eden Ali Akyüz amcamıza Fatiha okuyalım isterseniz. Sayın Müftümüzün rahmet eylesin. Allah tabi burada yaşattıkları eserle öğrencilerimizle yaşayacaklar. Evet. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın danışmanı İbrahim Sönmez abimiz burada. Değerli vakitlerini ayırıp bu pandemide bizleri kırmayarak geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ve yine Çankaya Köşkü'ndeki yaptığı çalışmaları, eserlerini gördük, davet ettik, sağ olsun geldi. Biz de burada naçizane yaptığımız çalışmaları sabahleyin kendisi de gördü. Onun gözüyle de bir de değerlendirilsin ve yeniden yapılabileceklerle ilgili katkıları sunalım istedik. Evet, Belediye Başkanımızın Genel Sekreter Yardımcısı Cevdet Bey burada. Sayın Müftümüz burada. Yine STK çok davet edemedik. TÜGVA'dan burada ve Ziraat Odası Başkanımız buradaydı, geldiler Tarım İl Müdürlüğü'nde. Dediğim gibi pandemi nedeniyle çok fazla davet edemedik ama inanıyorum ki herkesin kalbi, gönlü burada. Değerli öğretim, hem eğitim öğretim başladı. Gelebilenler burada. Aynı zamanda sevgili öğrencilerimiz canlı olarak izliyorlarsa onlara da sevgilerimi, hayırlı uğurlu olsun eğitim öğretim diye sözlerime başlamak istiyorum. Evet, aynı zamanda yine Tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle kahraman gazilerimizi anıyorum. Yine Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını şükranla anıyorum. Eğitim öğretim başladı. Yine ismini gururla taşıdığımız, az önce tanıtım filmini izlediğiniz 8. Cumhurbaşkanımız rahmetle anıyorum. Ve aynı zamanda şu anda silah başında ülkemizin istikbali ve istiklali için, bayrağımızın daha hür ve dalgalanması için mücadele eden ordumuzu ve tüm güvenlik güçlerimizi yürekten selamlıyorum ve muzafferiyetler diliyorum. Bir selamı da Azerbaycan'a, Dağlık Karabağ'a gönderiyorum. İşgal altındaki Dağlık Karabağ için mücadele eden Azerbaycan'ı kardeşlerimize Dağlık Karabağ'ın bir an önce özgürlüğe kavuşmasını ve işgalden kurtulmasını gönülden diliyorum. Bildiğiniz üzere üniversitemiz, az önce de gördüğünüz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 17 Nisan tarihindeki kararla yine 18 Mayıs 2018'de üniversitemiz kurulduğunda şükranla ve aynı zamanda teşekkürlerimizi sunuyoruz bize verdikleri katkılardan dolayı. Üniversitemiz başladığında az önce resimlerini, before after'larını gördüğünüz öncesi ve sonrası hep birlikte el emeğiyle bizlere destek veren bu süreçte belediye başkanımız, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, o zaman Battalgazi Belediye Başkanı'ydı. Yollarımızı yaptırdı sağ olsun. Diğer taraftan şu anda da yine benzer şekilde az sonra yine gezmeye gideceğimiz sizlere Atlı Spor Merkezimiz, oraya da Gençlik Spor Bakanlığımızın desteğiyle güzel bir proje yapıyoruz. Yine az önce Öğrenci Yaşam Merkezimizi açtık. Sayın Müftümüzün dualarıyla orada da öğrencilerimize hazırlıkları yapıyoruz ve ben birazdan yine gidip ziyaret edeceğimiz Beylerderesi yerleşkemizde de eğitim öğretilerine başlamak üzere sabırsızlıkla Covid-19 sürecinin geçmesini ve tekrar eğitim öğretimin birlik beraberlik içerisinde yüz yüze bir şekilde geçmesi için elimizden gelen tüm tedbirleri almaya devam ediyoruz. Evet, bu yıl ilklerle eğitim öğretime başlıyoruz dedik. Model alan değil, model olan üniversite olalım istiyoruz. Ve belki birçok anlamda ilkleri gerçekleştiriyoruz. Lisans olarak sadece bir fakültemiz vardı. Ziraat fakültemizdi ve iki bölümü vardı. Yine 80 lisans öğrenci kontenjanımız bulunuyordu. Bu yıl ikinci yılımızda faal olan 5 fakültemiz var ve bağlı 16 bölümümüz var. Yeni 4 fakültemiz